Ve ağır hasta tutsak olan değerli Aysel Tuğluk arkadaşımız ve tüm hasta tutuklular yaşanabilir bir geleceğin sağlanabilmesi adına bir dakika bile gecikmeden derhal serbest bırakılmalıdır. Değerli halkımız, bölgemizde ciddi bir kuraklık sorunu var ve yıllardır tamamlanmayan bir de GAP var. Yeraltı sularımızı ne kadar koruyabiliyoruz? Bakın Urfa, Mardin, Diyarbakır ve Batman gibi kentlerde insanlar üç yüz dört yüz metre derinlikte kuyu kazarak su çıkartıp tarım yapmaya çalışıyor. Önümüzdeki elli yıl sonra bu bölgelerin sula, su kaynakları kuruma noktasına gelecek. Peki neden otuz iki yıldır devam eden GAP tamamlanmıyor ve halk dört yüz metre kazarak yer altından su çıkarmak zorunda kalıyor? Değerli arkadaşlar, eskiden sofradan aç kalkan halk şu an artık sofra bile kuramaz hale geldi. Yoksulluk o boyuta gelmiş. Bu yaşananlar kulağını çiftçiye, esnafa, kadına, çocuğa, sofradaki yokluğa ve demokrasiye kapatan iktidarın eseridir. GAP'la yapılması gereken altyapı çalışmaları, enerji çalışmaları, tarımsal faaliyete destekler, sulama, eğitim, sağlık, bu alanları iyileştirme planları yapılan GAP kentleri şu anda işsizliğin, yoksulluğun, insanların açlık sınırında yaşam sürdüğü en kötü ağır şartlarda yaşayan kentlere dönüşmüş durumda. Tarımı bitirme noktasına getiren bu iktidar rekor düzeyde ithalatçı politikalar yürütüyor. Türkiye'de yetiştirilebilecek ne varsa dışarıdan satın alma boyutuna getirmiş. Çünkü eskiden tahıl ambarı olarak bilinen Türkiye şu anda bir ithalat ambarına dönüşmüş. Sarımsaktan pamuğa, buğdaya ve samana, mercimeğe kadar her şey ithal ediliyor. Böylece ülkede üretilen ürünün değer kaybetmesiyle beraber çiftçi de üretim yapamaz hale geldi. Daha önce pamuğu ihraç eden Türkiye, dünya pamuk ithalatının yüzde yetmiş birini gerçekleştiren beş büyük ithalatçı ülke arasında dördüncü sırada yer, al- yer almaktadır. Gübre yıllık bazda yüzde iki yüz gibi inanılmaz bir fiyata yükseldi ve yüzde dört yüz elliye kadar da zamlandı. Gübresiz ekim yapan çiftçiler artık traktörlerini satıp sabanla mı tarım yapsınlar? Mazotun lirası on liraya çıkmış. Doların on dört liraya dayanmasıyla da tüm girdileri dövize bağlı olan tarım alanında tarımsal zehirler, tohum, gübre ve tüm girdiler üç dört katına yükselmiş. Bu pahalılık uçan döviz kuru derken çiftçiye verilen destekleme hiçbir karşılığa sahip olmuyor. Verilen desteklemelere de DEDAŞ'ınız el koyuyor. Yani bu desteklemeler ne çiftçinin eline geçiyor ne cebine giriyor.
Değerli arkadaşlar, GAP kapsamındaki bir kent olan Urfa'da tarımsal sulama sorunu bile çözülemedi. Su kanallarının olmaması ve tamamlanmaması tam bir yirmi birinci yüzyıl skandalıdır. Viranşehir'e, Siverek'e ne zaman su kanalı yapmayı düşünüyorsunuz? Fırat Nehri Birecik'in içinden akıyor. Fırat'ın üç beş kilometre yakınındaki Ayran beldemiz ve çevre köyleri susuzlukla boğuşuyor. Bu yaz ziyaret ettiğimiz köylülerin susuzluktan bahçelerinin kuruduğunu ve içme suyunu bile tankerlerle satın aldığına tanık olduk. Viranşehir, Suruç, Siverek, Hilvan, Harran bu ilçelerimiz topraklarını sulamak için kuyu kazıp trafo kuruyor. Atatürk Barajı gibi koskoca bir baraj dururken insanları yer altından kuyu kazıp DEDAŞ'a mecbur bırakıyorsunuz. DEDAŞ'ın haksızca desteklemelerine el koymasına göz yumuyorsunuz. Yıllardır halka bu zulmü yapıyorsunuz. Bu kadar borç, harç, yoksulluk derken iktidara soruyoruz. DEDAŞ kimindir? Evet, DEDAŞ kimindir? Kolluk gücüyle köy basan, tahsilata gider gibi insanları darp eden bu şirket bölgedeki enerji ayağınız mı? DEDAŞ geçen ay bir açıklama yaptı. Borcu olan çiftçiler borcunu ödemeyecekse bugünden boşuna ekin ekmesin dedi. Kimdir bunlar? Bu haddi kimden, nereden alıyor bu enerji şirketi? Derin ve kirli ilişkileri olmasa bu cesareti gösteremezdi. Bölgedeki çiftçiyi, halkı, herkesin ilallah ettiği bir şirketin insafına bırakmışsınız. Bu utançla tarihe geçeceksiniz. Değerli arkadaşlar, her yıl Urfa, Mardin ve Diyarbakır'dan yüz binlerce insan mevsimlik işçi olarak farklı kentlere gidiyor. Bunların büyük çoğunluğu da kadın ve çocuklardan oluşuyor. Mevsimlik tarım işçilerinin sömürü çarkında en çok da kadınların emeği sömürülüyor. Kadın yoksulluğu tarımsal faaliyette daha da derinleşiyor. Mevsimlik tarım işçisi kadınlar ölü doğum ve bebek ölümü oranlarının en yüksek olduğu grubu oluşturmaktadır. yirmi metrekarelik çadırlarda sağlık, barınma, beslenme, hijyen gibi en temel ihtiyaçlardan yoksun, göç halinde yaşamak zorunda kalıp evin tüm yükünü de taşımak zorunda kalıyor. Sigortasız ve kayıt dışı çalışıyorlar. Bu yaz H D P Kadın Meclisimizle birlikte Kadın Yoksulluğuna Hayır kampanyası kapsamında on sekiz ilde yüzlerce emekçi kadınla bir araya geldik. Urfa'da kırk beş elli derece yaz sıcağında yevmiyesi doksan T L olan emekçi bir kadının sözünü burada sizlere hatırlatmak istiyorum. Emekçi kadın şunu dedi: bu pahalılıkta doksan T L ile insan nasıl geçinir? Şurada ölsek hiçbir güvencemiz yok. Evet, bu halkı açlığa ve emek sömürüsüne terk edenlerin, o emekçi kadının, o emekçilerin alın terinden utanması gerekiyor.
Yıllardır dile getiriyoruz ama mevsimlik ve tarım işçilerine dönük tek bir düzenleme yapılmadı. Bu bütçede mevsimlik tarım işçilerine, kadınlara, eğitimlerine devam edemeyen çocuklara ne kadar yer verdiniz? Hangi hakkı tanıdınız? Bugüne kadar mevsimlik tarım işçileriyle ilgili sayısız önergeler verdik, kanun teklifi verdik. Mevsimlik ve tarım işçilerinin sosyal, sağlık güvencesi başta olmak üzere haklarının tanınması ve yaşam koşullarının düzeltilmesi için verdiğimiz kanun teklifini gelin hep birlikte kabul edelim. Çocuk ve kadınlar başta olmak üzere tüm mevsimlik tarım işçilerinin haklarını tanıyıp insanca bir yaşamın koşullarını oluşturalım. Değerli arkadaşlar, savaş politikalarıyla ayakta kalmaya çalışan bir iktidar var. Artık bundan vazgeçin. Suriye'de bir iç savaş varken, IŞİD barbarlığı varken Kuzeydoğu Suriye'deki varlığınızın sebeplerinden biri de Rojavalıların zeytinleri ve buğdayları mıdır? İnsanların zeytinleri çalınıyor, zeytinleri. Sizin denetiminizde ol-, olan ÖSO ve El Nusra gibi çetelerin artıkları Suriye'de insanlık dışı, Rojava'da insanlık dışı suçlar işliyor. Kürt kenti Afrin talan ediliyor. Savaşın olduğu bir coğrafyadan hububat getiriyorsunuz. Buğday, zeytinyağı. Peki protokolü kiminle imzalıyorsunuz? Karşınızdaki muhatabınız kim? Faturayı kime kesiyorsunuz? Bunu açıklamak zorundasınız. Değerli arkadaşlar, son olarak biz halkı boş tencereye, ekinsiz tarlaya, ucuz emeğe, emeğe mahkum eden bu iktidarı emekçilerle, kadınlarla, gençlerle göndereceğiz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar ana dilimle de birkaç şey söylemek istiyorum. Sonra bunu Türkçe'ye de çevireceğim.